Sen artık beni sevmezsin bilirim.
Aa, nereden çıkardın onu Şahanem? Senin sevginin atar yüreğim be. Sevmeyi bıraksam anında düşer ölürüm be.
Hadi oradan be. Madem öyle niye gelmezsiniz beni istemeye? Hazır anam da razı olduydu.
Şahanem görmez misin, fırsat mı oldu ya? Menekşe halamın üfürükçüsüyle uğraşmaktan istemeye fırsat kalmadı ki.
Hakikaten be Ferhat. Bir üfürükçü sapığımız eksikti yani. Ha.
Ama bugün yarın bir rahatlayalım, hemen geliyoruz istemeye Şahanem.
Siz bilirsiniz valla. Elinizi çabuk tutarsanız sizin faydanıza yani. Ben de talipli çok onu diyorum canım.
Aa, bana bak, öldürürüm o talipleri ha. Gel bakayım buraya gel.
Ya yavaş be Rüstem be.
Yavaş be Rüstem be.
Allah Allah.
Hadi indir indir.
Hadi hadi hadi.
Nereye verelim Muharrem abi?
Şu karşıki eve verin tamam mı? Dernekten geliyoruz dersin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Ver onları Rıza abine. Hadi be Rıza. Yürü.
Var ya heykeli dikilecek adamsın Muharrem abi.
Niye be?
E niyesi var mı abi? Ne güzel. Her Ramazan fakir fukarayı böyle yardım dağıtıyorsun abi. Var ya koordinatlarını tam bilemeyeceğim ama öbür dünyada cennetin ortasında yerin hazır abi. <laughs>
Abartma be Rıza. Ben bu mahallenin bıttarıyım. Ben yapmayacağım da kim yapacak? Hep derneğin parasıyla yaparım.
Doğru. Başkası olsa derneğin parasını aynen cebe Indira Gandhi.
Herkes sen mi oğlum parayı cebine Indira Gandhi yapsın yürü.
Bir dakika ya ne dedik ki?
Buyur muhtar, hoş geldin.
Çiçek bak kızım. Bu torbanın içinde un, şeker, yağ, pirinç falan var. Bir ihtiyacınızı görürsünüz belki. Dernekte arkadaşlarla topladık.
Allah senden razı olsun be muhtar. Bu dar günümüzde Hızır gibi yetiştin vallahi.
Dur dur dur. Ağır kızım sen kaldıramazsın. Dur, dur bakayım Rıza.
Geç geç geç. Geç. Hadi.
Bu senin küçük kız niye yatakta? Hasta mı?
Ah sorma muhtar başımıza gelenleri.
Ah canım.
Yolda yürürken araba çarptı kızıma, bacağı kırıldı.
Çok geçmiş olsun abla.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Güneşciğim.
Sağ ol amca.
Doktora götürecek paramız yoktu. Biz de çıkıkçıya götürdük. Ama kemikler yanlış kaynamış. Yürüyemiyor yavrum. Ameliyat olması
E ben ağlama be Çiçek. Bak sen de söyledin. Ameliyat olunca iyileşecek demek ki.
Ama bizim paramız yok ki amca.
Ah canım sen üzülme. Para bulunur elbet. Kaç para isterler be Çiçek?
6,5 milyar muhtar.
Çok para be.
Ya çok para.
Güneşim sen hiç üzülme. Bak sana söz veririm. Ne yapıp edip o parayı bulacağız. Sen de arkadaşlarınla koşup eğleneceksin inşallah.
İnşallah amca.
İnşallah kızım inşallah.
Hadi bize müsaade. Rıza bütün millete haber ver biz de toplansınlar.
Tamam Muharrem abi şipşak.
Ha, gel pembe otur gel.
Merhaba.
Gel.
Merhaba. Yavaş kız.
Hoş geldin Sultan.
Oğlum otur yerine be. Otur kız.
Şimdi. Ayrılın Muharrem, niye çağırdın anam seni?
Mesele ciddi Pembe.
Aa, hayırdır? Bizim mahallede öyle pek ciddi meseleler olmaz.
Ya bir susarsan anlatacak Muharrem abi. Anlat Muharrem abi.
Yukarı mahallede fakir bir kadıncağız var.
Canım.
Kocası yok. Şuncacık bir küçük kızıyla iki göz odada oturur. Kızcağıza araba çarpmış.
Ay ay ay, ne dersin ulan, araba mı çarpmış dersin?
Ay bir şey olmuş mu?
Çıkıkçıya götürmüşler. Kemikleri yanlış kaynamış.
Ay kurban olduğum kıyamam ya.
Aa, tedavisi yok mudur?
Var. Ameliyat olması lazım. Ama ameliyata da 6,5 milyar lira para lazım. Bu parayı bizim toplamamız lazım arkadaşlar.
Bende bu kadar var vallahi. Hadi beyler, pamuk eller cebe. Hadi baba.
Al beter, bütün param budur.
Çocuk sevinsin, annesi sevinsin, ailesi sevinsin.
Bende de bu kadar var.
Ver bakalım ya.
Bende de bu kadar var abi.
Al sen de kalsın.
Ver ana ver. Ver ver de. Ay, bu para ancak çocuğu taksiye koyup hastaneye götürmeye yeter. Etemi'm, gaytanım, sen biraz daha veriyorsun.
Ben herkesten fazla verdim Pembe.
Ama olur mu anam, sende de herkese fazla para vardır. Ha, ben orada bir banknot görüyorum. Ver anam onu da uç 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 uç. Ha.
Al, burada 1 milyar vardır. Al, tam 1 milyar.
Kurban olsun.
İyi de bu para da yetmez Pembe abla ya.
Para toplamamız lazım.
İyi ama nasıl?
Nasıl?
Aa, bir fikrim var.
Nedir, nedir, nedir?
Ya biz Ramazan eğlencesi yapmıyor muyuz Pembe abla? Bir gecelik Ramazan eğlencesi gelirini bu kızcağıza bağışlarız. Olur biter mesele de böyle çözülmüş olur.
Çok kral fikir be. Hem kanto yaparız hem de fasıl yaparız.
Karagöz bile yaparız anasını satayım.
Yanlışım varsa düzeltin ama çok kral sihirbazlık yaparım ben.
İyi de ama patron kabul edecek mi bunu bakalım.
Eder tabii ya. Biz patronla konuşuruz değil mi Rıza?
Tabii abi, konuşuruz şipşak.
Uy, ay anam, ay ay içime bir ferahlık doğdu. Şöyle rahatladım. Olacak bu iş.
İnşallah kız Pembe.
Oluyor.